Kanalıma hoş geldiniz. Daha fazla matematik dersi için beğen ve abone ol. Elif Hoca ile Matematik. Soru, bir havuz problemi. Bir musluk bir havuzu altı saatte doldurabiliyor. Başka bir musluk aynı havuzu dokuz saatte doldurabiliyor. İkisi birlikte çalışırsa havuz kaç saatte dolar? Çözüm. Muslukların bir saatteki kapasitelerini bulalım. İlk musluk havuzun tamamını altı saatte doldurabiliyorsa, bir saatte havuzun bir bölü altı. İkinci musluk dokuz saatte doldurabiliyorsa, bir saatte havuzun bir bölü dokuz unu doldurur. İkisi birlikte çalıştığında bir saatte doldurdukları miktarı toplayalım. bir bölü altı artı bir bölü dokuz eşittir. Paydaları eşitleyelim. üç bölü on sekiz artı iki bölü on sekiz eşittir beş bölü on sekiz. Bu, iki musluğun bir saatte havuzun beş bölü on sekiz ini dolduruluyorsa, havuzun tamamı için gereken süre beş bölü on sekiz i doluyorsa, süre eşittir bir bölü beş bölü on sekiz eşittir on sekiz bölü beş eşittir üç virgül altı saat. Bu, yaklaşık olarak üç saat otuz altı dakika eder. Matematik hiç bu kadar kolay olmamıştı.